Merhaba arkadaşlar. Bugün konumuz Access Modifiers, yani erişim belirleyiciler. Peki hocam, neden bunu kullanıyoruz? Şimdi şuraya yeni bir tane uygulama açarak devam edelim. Bir tane boş şablon açıyorum arkadaşlar. Next diyorum. Access Modifiers. Bu nerede açsın? Daha önce. Burada dursun, şöyle yapalım. New folder diyelim. Ve yeni bir solution olarak açsın. Bu şablonumuzu açtık arkadaşlar. Şimdi bir tane yeni bir konsol uygulaması atalım buraya. Ne diyelim? Access Modifiers. Şuradaki isimlendirme standardından bahsetmiştim. Tekrardan girmeyelim o konulara. Bugün konumuz erişim belirleyiciler. Tabi nokta net yediyi anlatınca isim uzayı yalan oluyor. Dolayısıyla şöyle bir tane küçük versiyon mu düşürsek? Normalde mesela şöyle yapabiliyoruz. Versiyonu şuradan da düşürebiliyoruz. Evet. beş sıfıra düşürelim bakalım ne verecek bize. Tabii vesaire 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 diyecek. Project diyelim. Access Modifier. Böyle bir isimlendirme hoş değil ama idare edin. Artık destek vermiyorum diyor beş sıfıra diyor nokta net Framework. Bakın, bahsettiğim mevzu buydu. İsim uzayı. nokta net yedide ne diyor? Ben diyor artık bunu kullanmayacağım diyor. Zaten diyor ben diyor şablonumu oluşturmuşum. Tekrar tekrar yazmamın da bir anlamı yok. Program C S ile biliyorum. Bu en dıştakini yazmamın bir anlamı yok diyor. Ama normalde nedir? Şöyle şu isim uzayına göre program başlar. En dıştakine bakar. Daha sonra alt kırılımlarına bakar. Ondan sonra metotlarının içine girer. Ve hocam mesela şöyle bir tane klasör eklesem ne olacak? Mesela iç içe klasörleri de ekleyebilirim. Mesela ne diyeyim? Public.
İşte şöyle demo proje diyeyim mesela, atıyorum. Şimdi bir tane public'i seçip class ekleyeceğim bir tane. Ne diyoruz buna? A class'ı olsun. Ne yaptı? Projenin ismini aldı ve bir alt klasörün ismini aldı. Gördünüz mü? Proje ne yaptı? Bak şunu, şu doküman dedi, al dedi aynı şeyde kütüphane. Ben bu yolu kullanacağım dedi. Şuraya tıklayayım. Buna tıklayabiliyoruz mu? Tıklayamıyoruz. Şunu şöyle gidebiliyoruz bildiğim kadarıyla. Evet. Evet. S R N'sine gidiyoruz. Open with Notepad diyeyim mesela. Bakın. Ben diyor, aha diyor böyle bir build ile tanımlıyor. Benzersiz bir I D veriyor. İsmi buymuş diyor. Aha yolu da böyleymiş diyor. Bak gördünüz mü? Bu isim uzaylarına göre proje dosyalarının yol yolunu buluyor. Gördünüz mü? Nasıl da bunları şey yapıyor. Şu aşağıda da e, daha sonra anlatmak isterdim de. Ve debug modda mı, release modda mı, hani D L L halinde mi çıkarmış dos kütüphanenin D L L'lerini, yani dosya olarak mı yoksa açık bir şekilde hani exe gibi böyle nasıl diyeyim, kodları bütün hepsini açık mı bırakmış? Burada tiplerini söylüyoruz. Hocam ne diyorsun diyeceksin. Aha bak şöyle. Gördünüz mü? Bak debug modda göstermiyor şeylerini. Ama ben bunu release yapsaydım bunu derleyecekti. Bu kütüphaneyi derleyecekti benim için. Bir D L L uzantısı verecekti. Herhangi bir projeye referans verdiğimde o D L L'i açıp okuyacaktı. Ee, web, web sitesi publishlarında onları göstereceğim inşallah. Şimdi şuraya bir tane mesela demo project'te bir tane class ekleyelim. Şuna da B diyelim.
Bakın ne yaptı? Alt kırılımları devam etti. İsim uzayını bu şekilde oluşturdu. Solution da aynı şekilde projelerin yollarını tutup ona göre erişim sağlıyor. Peki hocam, şimdi burada bir class'ı oluşturduk. Tamam, A harfi verdik. Yani class'ın ismini A dedik. Başına default internal attı. Internal şu demek arkadaşlar. Sadece şu kütüphaneden erişilebilir. Buraya erişebilmesi için bu arkadaşın oraya açık olması gerekiyor. Oraya açık olması için bunun public olması gerekiyor. Görüyor musunuz? Ya da ben bu class'ı kap- kapatacağım. Private diyorum. Gördünüz mü? Ne diyor? Bunu diyor. Ne diyor? Bir namespace altında diyor bu şekilde açıkça diyor private, protected, protected, internal or protect, private, protected tanımlayamazsın diyor. Program beni uyardı. Bu encapsulation dersinde görmüştük. Mesela ne yapmıştık? Şöyle bir tane özellik tanımlamıştık, atıyorum. İşte bunun get setini yapmıştık. İşte bu neydi? Name olsun. İşte burada ne diyorduk? Return bir tane değer set diyorduk. Atıyorum iki. Şuraya da geliyorduk. Bunlar birer metot aslında arkadaşlar. Buna da ne diyorduk şöyle. Şimdi şöyle yapayım. Bir tane araya gizli eleman atıyorduk. Private integer. Genelde şöyle isimlendirmesi oluyor. Şöyle yapalım arkadaşlar. Bu elemanın get'i seti yok. Diyoruz ki gelen değeri bu name'e setle. Sen niye kızıyorsun ki hala bana ya? Şöyle kontrol K D diyelim, bakalım ne olacak. Şöyle bir şeyler var dedim arkadaşlar.
Tamam, hala istiyorum diyorsun. Tamam. Değil, özür dilerim. Metodu kapatmadık ya yolunu. Yani ne yaptık? Private dedik. Yani sadece şu başka bir bu şekilde metot olsaydı mesela şurada private mesela void geri geriye değer dönmeyen bir tane metot yapsaydık, private toplama, işte konsola bir şey yazdı, işlem toplama, toplama işlemi başarılı diyelim. Gördük mü? Bu, bu toplama metodunu sadece şurada içeride başka metotlarda kullanabiliriz. Ya da bu field'larda kullanabilir miyiz? Evet, kullanabiliriz. Yani sadece bu class'ın içinde kullanabiliriz. Başka bir yerlerde kullanamayız. Yani private dışarıya kapalı. Sadece class'ın içinde işlemini yap demek. Peki hocam, bir de protected diye bir şey daha varmış. Derse başla, kayıda başlamadan önce bir şöyle bir Google'da search yaptım arkadaşlar. Biz genelde public kullanıyoruz. Internal'ı bile nadiren kullanıyoruz. Private'da ihtiyacımıza göre. Dışarıya mesela kapalı işlemlere yapıyoruz. Yani güvenlik amacıyla içeride yapmamız gereken encapsulation'ı kullanarak özel işlemler için yapıyoruz. Ya da hiç encapsulation'a da gerek kalmadan mesela özel özel e, özel bir hesaplama ya da kitaplama ya da bir veri tabanı işlemi yapacağımız zaman sadece o katmanla ilgili bir görevse, o class'la ilgili görevse orada yapıp kapatıyoruz. Yani dışarıya açmıyoruz. Yani güvenliği üst seviyeye çıkarmış oluyoruz. Protected ise şöyle C yapalım arkadaşlar. Şöyle. Bakın miras veriyor. Yani ne diyor? C'nin bütün özelliklerini B'ye aktar. Yani bu şey gibi. Genelde mesela miras konusunda şöyle söylüyorlar. İşte anne baba falan aktarması diye. Aslında birazcık yanlış bir durum. Çünkü neden? Ben babamın bütün özelliklerini taşımıyorum. Benden daha donanımlı mesela, çok şükür. Dolayısıyla benim onun full özelliklerini taşımam gerekiyor. Böyle bir şey yok. Dolayısıyla şunu matematikteki Venn şeması olayına benzetebiliriz. Yani şu C kümesi, aha bu da B kümesi dıştaki. Gördünüz mü? Şöyle C, şu da B. Yani burada ortak elemanlarımı yazıyorum.
Dolayısıyla B, C'yi kapsamış oluyor. Bütün özelliklerini almış oluyor. Mevzu böyle arkadaşlar. Tanımlarken bu mantıkla tanımlarsanız daha doğru sonuca erişmiş olursunuz. Peki hocam, internal tanımladım. Sadece bu class'tan erişeceğiz. Başka bir yerden erişemiyoruz. C'de o zaman ne yapacaksın? Şöyle protected diyor. Bana bir uyarı veriyor. C is inaccessible to protection level diyor. Gene deminki uyarıyı aldık. Tamam, nasıl bunun örneğini göstereceğim ki o zaman? Bana da bir fırsat verin. Şimdi şurada birazcık araştırma yaptım dersi açmadan önce. Şöyle konulara bir gözden geçirdim arkadaşlar. Access Mode Public'i zaten gördük. Her yerden erişilsin. Bütün uygulamadan erişilsin. Yani şurada Access Modifier beşten de Access Modifiers'ten şurada hani birbirine referans verirsen erişir. Gerçi nokta net versiyon farklılıkları var da aa, sorun çıkarır mı denemek gerekiyor. Gerekiyor diye bekliyorum arkadaşlar. Denemeyeceğim. Bunu siz deneyin bakalım. Sonucu görün. Private ise dediğimiz gibi şurada sadece mesela student class'ı tanımlamış. İçeride de bir eleman tanımlamış ve sadece bu metodun içinde kullanıp devam etmiş. Burada mesela programda çalışırken student diye bir yeni bir şey çağırmış. Sonra gelmiş. Şöyle adını yazdırmış. Gördünüz mü? Ben de ona bakıyorum. Nasıl şey yapıyor ya, hata vermiyor. Vermesi gerekiyor çünkü. Çünkü biz ne konuştuk? Sadece bulunduğu class'tan çağırması gerekiyor. Lütfen bildiğim şeyleri bana karıştırmayın ya. O yüzden dersten önce bakıyorum, biraz inceliyorum. Yani private dediğimiz zaman sadece bulunduğu class'ın içinden çağıracak. Başka bir yerden çağırmayacak. Protected ise şöyle tanımlamışlar. Bulunduğu class'ta aynı private gibi çalışır. Bir de diyor bunu miras alan class'ta çalışır diyor.
Mesela şöyle protected string tanımlamış mesela. Student class'ı ya. Bunun bir üst tarafını diyor verdiğiniz zaman diyor orada kullanır. Tamam, şunu nasıl? Ha. Bak şöyle vermiş. Program C S'ye vermiş. Gördünüz mü? Student buraya tanımlamış. Sonra gitmiş program C S class'ına miras vermiş. Program C S'yi de new demiş. Burada da çalıştırmış ve name Shiren'ı yazdırmış. Gördünüz mü? Yani hem kendisinde kullanabiliyorsun hem de bir miras verdiği bir üst class'ta kullanabiliyorsun. Protected'ı. Internal'ı zaten dedik. Internal sadece bulunduğu şu kütüphanede access modifier mesela beşte tanımlandıysa bu class sadece burada kullanabilirsin. Modifiers'tan kullanamazsın. Yani bir üst kütüphane. Evet. Şurada şimdi arkadaşlar üç dört tane daha versiyon söylemiş. Protected Internal Access Modifier demiş. Yani protected olacak, internal olacak. Bunu diyor assembly seviyesinde kullanabilirsin diyor. Birbirine işlemler yaptırırsın diyor. Şimdi burada gene aynı private, protected falan gene burada assembly vers seviyesinde kullanabilirsin diyor. Zaten ne diyor? C Sharp yedi ikiden sonra çıkmış diyor. İşte versiyonları takip etmek gerekiyor arkadaşlar. Çünkü neden? Mesela ben şimdi bir uygulama geliştiriyorum. Atıyorum mesela C Sharp'ın sortable LINQ'in mesela karşılaştırma metodu vardı. Compare'dı, evet, compare. Mesela bu nokta NET Framework dört altı ikiden aşağıda mı ne galiba çalışmıyor. O yüzden versiyonları takip edeceksiniz. Yani ben kodu biliyorum, yazıyorsun. Senin bilgisayarında kütüphaneler destekliyor ama mesela müşterinin makinesine attığın anda o versiyonlar yoksa patlar, geçmiş olsun. O yüzden versiyonları takip etmemiz şart arkadaşlar. Yani bilginiz olsun. Şimdi burada assembly seviyesinde tanımlamış. Ben bunları pek kullanmadım. Ama dediğim gibi birazcık merak edip bakıyorum. Assembly seviyesi dediğimiz arkadaşlar şöyle makine diline çevirdiğimiz alan arkadaşlar. Ya nedir? Mesela kod alıyor. Hani biz diyoruz ya Visual Studio bizim için alıyor. Bize bir e, format belirliyor. Bir sistematik hale getiriyor. Belli bir kurallar da belirliyor. Bu kurallara göre diyor. Ben arka tarafta zaten bunu diyor makine diline çevireceğim. Evet, işte bakın. Makine diline çevirdiğin zaman aynen böyle oluyor. Adresini tutuyor. Binary sistemlere makine diline çeviriyor. Ona göre de işleme geçiyor. Ben diyor bu seviyeye çıktığımda diyor aynı o şeyleri korurum diyor. Zaten Şöyle söyleyeyim, biz bu tür bütün bu yazdığımız class'lar, kütüphaneler, her şey en sonunda zaten makinede tek bir tane dosyada çıkıyor. Orada zaten ayırmasan da olur yani. Orada ben orada da korurum seni diyor. O seviye hani protected ve private internal'ları ben o şeyde yukarıda zaten ne diyor? Ben diyor bunları zaten şu makine diline çevirdikten sonra şuradan başlayıp şuraya aşağı doğru alt alta satır satır yazdıktan sonra diyor ben o, o seviyede de korurum. Yani ben burada zaten bunu verdikten sonra aşağı alt kısımlara hani ihtiyacınız olur mu bilmiyorum. Sadece hani nasıl söyleyeyim? Bütün kodu tek bir sayfa halinde çıkartıyor. Tek bir dosya düşünün. Yani şu gördüğünüz mesela kütüphane kütüphane yazıyorsunuz ya, bunu tek bir dosya olarak çeviriyor. Aşağı çıkartıyor. Ben diyor mesela bu protected internal verdiğin, verdiğin şey diyor diğer kütüphanelerden de erişilebilir olmasını sağlarım diyor. Yani ne yapıyor? Nerede benim kalemim ya? Şuradan bir kalem alayım. Heh. Yani şuradaki class'ı diyor burada diyor şöyle tek bir class olarak tek bir sayfa olarak verdiğin zaman diyor burada tanımlamış bir olduğum bir işlemi diyor. Şuradan da erişilebilir yaparım diyor. Buradaki tanımladığını şuradan da erişilebilir. Zaten bu ikisi birleşiyor. Tek bir sayfa olarak çıkıyor. Tek bir D L L olarak yani kod böyle dümdüz aşağı doğru okuyor. Ve birbirine erişimin izin veriyor arkadaşlar. Yani assembly seviyesi dediği şey bu. Yani makine diline çevrilmiş hali. Yani ben en tepeye çıkıp artık makineye kodu hani e, nasıl diyeyim sinyal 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 verirken diyor orada diyor bu ayrımları diyor birbirine bu yetkileri verebilirim diyor. Bu erişimleri de gözetebilirim diyor. İyi tamam. Hani <coughs> nasıl söyleyeyim hani güzel bir şey özellik. Hani benim şu ana kadar ihtiyacım olmadı. Olan olursa da kullanabilir. Kısaca Access Modifier ile ilgili söyleyeceklerim bunlar. Hani assembly seviyesinin dediğim kısmı fazla kafanıza karıştırmayın. Siz önemli olan formatı ve yapıyı anlayın. Şu anlık public, internal ve private'ı bilseniz yeterli. Protected da az bir şey bilseniz yeterli. Yani konuyu bilin. Yani nedir? Kendisinde private gibi davranıyor ve bir üst taraftaki miras verdiği kısımdan da aynı özellikleri taşıyor. Benim pek ihtiyacım olmadı. Hani sizin ihtiyacınız olur mu bilemem. Yani kısaca bu arkadaşlar. Assembly'yi de böyle görmüş oldunuz. Şu adres okuma yöntemlerine de bakarsanız güzel olur.
Yani çok da burada dallanıp budaklanmayın. Yani iyice şey yapmayın. Kendinizi e, hırpalamayın. Çünkü ma- makine seviyesine artık kod senden çıkmış. Binary düzeye sıfır bir sıfır bir düzeyine getirmiş ve artık işlemeye başlayacak. O anda işte kütüphane arasındaki erişim belirleyicilerini ben kontrol ederim diyor. Orada zaten verdiği dört beş tane yani private şunları veriyor. Şu aşağıda neredeydi? Onları da diyor devreye alırım diyor. Oraya yukarı çıkarken diyor son bir kontrol ederim diyor. Bakabilir. Doğrudur. Yani bilginiz olsun böyle arkadaşlar. Yani burada da anlatmış mesela tamamen tanımca. Yani tanımsal olarak fazla bir detay yok. Burada da aynı Türk şeyini anlatmış. Ellerine sağlık. Burada bir mirasla ilgili şeyler anlatmış. Acaba dedim Access Modifier ile ilgili bir şeyler var mı dedim. Şöyle benim bilgim hani nasıl diyeyim. Ders esnasında unutabileceğim şeyler var mı? Böyle bir gözden geçirdim. Siz de bakın arkadaşlar. Google'a yazın. Farklı farklı kaynaklar tarayın. Yani olabilir. Gözden kaçırdığımız şeyler olabilir. Teşekkür ederiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere.